Bu iki cümlenin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? İlk insanlar doğanın renklerini taklit etmeye çalışmışlardır. Renge hayal güçleri doğrultusunda anlamlar yükleyerek doğayı ve nesneleri açıklamaya çalışan ilk insanlar doğal olayları renklerle ilişkilendirmiştir. A. Doğanın renklerini taklit etmeye ve renge hayal güçleri doğrultusunda anlamlar yükleyerek doğayı ve nesneleri açıklamaya çalışan ilk insanlar doğal olayları renklerle ilişkilendirmiştir. Evet, baktığımız zaman A seçeneği e, anlamcı olarak doğru bir biçimde birleştirilmiş halidir. E, bu iki cümlemizin. Hemen diğer seçeneklerimize de bakalım. B. Doğanın renklerini taklit etmeye ve renge hayal güçleri doğrultusunda anlamlar yükleyerek nesneleri açıklamaya çalışan, evet burada doğayı ve nesneleri demiştir. Bundan dolayı doğayı koymadığı için doğru bir biçimde birleştirilmiş hali diyemeyiz. C. Renge hayal güçleri doğrultusunda anlamlar yükleyerek doğayı ve nesneleri açıklamaya çalışan ilk insanlar doğal olayları renklerle ilişkilendirerek evrene gizem katmayı amaçlamıştır. Evet, doğanın renklerini taklit etmesinden bahsetmemiş, evrene gizem katmasından bahsetmiş. Bu da e, doğru bir biçimde birleştirilmiş hali değildir bu cümlenin. D. Doğanın renklerini taklit etmeye ve renge anlamlar yükleyerek doğayı ve nesneleri açıklamaya çalışan. Evet, burada da renge anlamlar yükleyerek doğayı ve nesneleri açıklamaya çalışan derken e, burada hayal güçleri doğrultusunda, evet hayal güçleri doğrultusunda anlamlar yükleyerek demesi lazımdır. Bundan dolayı da D seçeneği de doğru bir biçimde birleştirilmiş hali değildir. Cevabımız A seçeneği olacaktır.